Merhaba arkadaşlar, ben Czarny. Bugün sizlerle birlikte Blade Ball oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Oyunumuzun amacı arkadaşlar şu elimde bulduğum kılıç ile topa vurmak arkadaşlar. İşte eğer top bize değerse ölüyoruz arkadaşlar. Ee, oo, adama bak lan. Çok güzel skin var ha. Arkadaşlar çok pahalı ya. Biz fakiriz. Mesela şunu almak istiyorsunuz şöyle animasyonla falan birlikte bin üç yüz Robux. Abi Türkiye'de bin üç yüz Robux kim bulmuş yani? Öyle değil mi arkadaşlar? Çok pahalı, çok. Neyse şuradan bir eğitime girelim. Biraz hemen reflekslerimizi alıştıralım arkadaşlar. Oo, ma- maça başladık lan. Siz kimsiniz beni öldüreceksiniz lan? Yolla bana. Niye bana yollamıyorsunuz ha? Korktunuz mu? Gel bakalım. Gel bakalım. Aa! Basmadı ya. Nasıl olabilir ya? Gidip eğitime girmemiz lazım arkadaşlar. Evet. Güzel ısındık bence. Evet, diğer maçımız başlıyor arkadaşlar. Gelin bakalım. Yolla bana topu. Az da ölüyordum lan. <laughs> Hayır bana atma. Bize atmadı. Şükür. Yolla. Hadi gel. <laughs> Hoho, bana yollasalar da ölmüştüm. Gel bakalım. Seninle kapışacağız gibi uzun süre. Hayır ya, nasıl olabilir arkadaşlar? Nasıl olabilir ya? Kulaklığı kırıyordum bu arada. <laughs> Garip ya. Hayır basıyorum, nasıl yani? Bence oyun bozuk arkadaşlar.
Tabii efendim.
Ne düşünüyorsunuz? Evet. Bana hak verdiğinizi biliyorum. Bu maçı kazanacağım. Bu maç bizde arkadaşlar. Çok pis odaklandım şu an. Yolla bana.
Yolla bana. Gel bakalım. Aa! Nasıl oldu oğlum bu? Allah Allah. Hile var ya. Hile var. Kabul etmiyorum. Şuradan bir sandık falan açalım. Atla diyemiyoruz arkadaşlar. Atla da Robux'lu. Her şey Robux'lu bu oyunda. Yetenekler bile Robux'lu arkadaşlar. Evet, karpuz dilimi geldi. Bence kazanabiliriz maçı. Ne düşünüyorsunuz? Hemen şöyle karpuz dilimi. Hop. Bence bu çok uğurlu gelecek arkadaşlar bize. Karpuzun gücü adına. Hadi bakalım. Şu yandaki şeyler de açılmasa var ya çok güzel olacak. Saçma sapan şeyler açılıyor ya. Baksana buna tıklıyorum, burası açılıyor. Karpuz sayesinde kazanacağız arkadaşlar. At bana. Yollayın bana. Bana yolla, sen yollama. Al bakalım. Bir daha al. Bir daha al. Evet, biri öldü. Yolla bana. Ho ho. Millet var ya acayip auto clicker kullanıyor ha. Onlar kullanıyorsa biz de kullanırız. Ölüyorum. Ölmedim. Güzel. İşte karpuzun gücü arkadaşlar. Karpuz olmasaydı şimdi ölmüştük bence. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne oldu ha? Milleti takır takır indiriyordun. Beni indiremiyor mu hemen? Hadi. Ne oldu?
He, ne oldu? Ne oldu lan? Paşinyan. Allah! Hayır ya. Hayır ya. Artistlik yapınca böyle oluyor işte ya. Al, güzel araba ne ya? Aynen aynen. Good auto clicker, good auto clicker. Haha, o bize laf söylüyorsa biz de ona laf söyleriz arkadaşlar. Bu kadar basit. Benim sohbete Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar herhalde. Güzel araba dediğine göre büyük ihtimalle iyi auto clicker falan demek istedi o. Onu aldık ya, bence maçı kazanmış sayıldık arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence doğru. Hadi oğlum yolla bana. <laughs> Oo, adam çift öldürebiliyor arkadaşlar. Oğlum nasıl güçler bunlar ya? Bizim de böyle güçlerimiz olacak mı? Bana gelecek hissettim. İşte karpuzun gücü adına bir ve bir. <laughs> Kazandık arkadaşlar. İşte bu. İşte bu.
İşte bu be! İşte bu!
<laughs> Arkadaşlar kötü gülüşümüzü de yaptık. <laughs> Karpuzun gücü adına. Herhalde dört beş maç attık. Ya karpuz olmasaydı bence kazanamazdık arkadaşlar. Ciddiyim bu arada. Karpuzu görünce bizi ezik zannediyorlar. Halbuki ezik değiliz. Daha kötüsü <laughs> demişim. Yollayın bana. Yollayın bana. Bana gelecek hissettim. Bana gelecek hissettim. Bana gelecek. Bunun sonu bana dokunacak. Bana dokunacak. Saklansam şuraya gelir mi acaba? Beni görmeyin lütfen. Beni görmeyin. Güzel. Yolla bakalım. Hayır. Bana gelecek. Bana gelecek.
Bana
Logar, bir cisim yaklaşıyor.
gelecek. Hayır, bana gelecek biliyordum ya. Of. Böyle toplar hızlandığı zaman bir anda geliyor arkadaşlar. Şey de veremiyorsunuz yani. Tepki de veremiyorsunuz. Şu eğitime ben bir defa daha gireceğim ya. Hayır, hızlı dokundum. Ah be. Eğitime bile yeniliyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha. Onların maçın bitmesine çok var. Gel. Evet, e, maç bitti diye arkadaşlar öldüm. Şey yapmayın yani, yanlış anlamayın. Hadi lan. Başla maç. Şimdi tokatlayacağım sizi. Nerede top? Top neredesin? Buradaymış. Yolla bana. Oh, hayır ya, kaçamadım arkadaşlar ya. Allah Allah. Neyse, yapacak bir şey yok. Bence güzel videoydu arkadaşlar. Hakkını vermek lazım şimdi. Yani bir tane maç kazandık en azından. Evet arkadaşlar, ee, bence videoyu beğendiyseniz bir like atarsınız be. Atarsınız değil mi? Like de atarsınız, hatta üstüne abone bile olursunuz arkadaşlar.
Hadi kapat lan!
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.